Noktasal Analizler kanalıma hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar, iyi hafta sonları diliyorum. Daha fazla ve daha iyi videolar gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma destek olup abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın diyerek Consus Enerji hissesinin günlük periyodundan incelemeye başlıyorum. Kapanış iki elli dokuzdan gelmiş. Ee, Conse'deki rakamlar güzel çalışıyor. Ee, öncelikle onu söyleyelim. iki elli dokuz aşağı yönlü kırılırsa iki yirmi sekiz ve bir doksan sekiz e, destek bölgeleri olarak karşımıza çıkacak e, rakamlarımızdır. iki elli dokuz üstünde ise iki yetmiş üç ara direnç bölgemiz var. E, buranın üzerinde ise iki doksan dört gibi e, başka bir e, Fibonacci direnci olarak karşımıza çıkacak e, rakamdır. iki doksan dört aynı zamanda bizim aylık ve yıllık periyotlarda karşımıza çıkan rakamdır. Yani iki doksan dört gerçekten çok önemli bir direnç bölgesidir. iki doksan dördün üzerinde de asıl yükselişini başlatır diyebiliriz Conse. Şöyle bir indikatörlere bakalım. Günlük periyotta R S I kırk beş, stokastik sat vermiş, M A C D yine sat durumunda sıfırın altında seyrediyor. E, stokastiğe de bakmış mıydık? Stokastikte sat vermiş. Haftalık periyoda geçiyorum. Haftalıkta da yine E M A değerimizin altında seyrediyor. Stokastik e, sat bölgesinde. M A C D yine hemen hemen e, yani sinyalle M A C D e, üst üste gidiyor. Yani şu an için herhangi bir şekilde al sat sinyali vermemiş, üretmemiş. Aylıkta da E M A değerimizin altında seyrediyor. Yani bu şekilde M A C D bir al sat sinyali vermiyorsa E M A değerinin üzerinde veya altında olarak takip ediyorum ben. Yani şu an içinde de E M A değerinin altında seyrettiği için olumlu bir görüntü yok diyebiliriz. Şöyle tekrar edelim. Yani tekrar edelim. iki elli dokuz bizim önemli bölgemiz. iki elli dokuzun üzerinde iki yetmiş üç ara direncimiz var. iki yetmiş üçün üzerinde aylık ve yıllıktan gelen iki doksan dört gibi önemli bir direnç bölgemiz bulunuyor. Asıl yükselişi iki doksan dört üzerinde başlatır. Ee, iki elli dokuz aşağı yönlü kırıldığı sürece de iki yirmi sekiz ve bir doksan sekiz gibi önemli desteklerimiz bulunuyor. Aynı zamanda bir doksan sekiz olan rakamlar zaten, yani bu değerler bir doksan sekiz, iki sıfır üç gibi olan rakamlar artık Conse'deki dip bölgeler diyebiliriz. Olumlu bir hava şu an için görünmüyor. E M A değerimizin altında seyrediyor haftalıkta da, aylıkta da. Şöyle bir aylığa da alalım.
Aylıkta da E M A değerimizin altında seyrediyor. Yani buraların e, E M A değerinin de e, üstüne attığı sürece e, güzel yükselişlerin gelmesi muhtemeldir e, diyebiliriz. iki yetmiş üç e, dediğimiz gibi e, burada günlükten gelen bir Fibonacci direnci. E, aylık ve yıllıkta e, iki doksan üç yani iki doksan dört bölgesi, düzeltiyorum. E, iki doksan dört hatta yıllıkta da iki doksan dört bizim en önemli direnç bölgemiz. Burası yukarı yönlü kırıldığı sürece de e, daha da yukarı olan fiyatları konuşuruz e, CONSE'de. Sıradaki hissemiz Tofaş. E, Toaso kapanışını yüz altmış üç nokta doksandan yapmış. E, negatif bölgede indikatörler iyi durmuyor şu an için. Dikkat edelim, aşağı bölgeleri önlemini alalım. E, birazdan indikatörlere zaten e, bakacağız beraber. yüz elli bir nokta yirmi ara destek bölgemiz var Toaso'da. yüz elli bir nokta yirmi ara destek bölgemiz. E, bura aşağı yönlü kırılırsa yüz kırk yedi ve e, yüz kırk bir nokta kırk gibi ana desteklerimiz bulunuyor. E, yukarıda ise yüz yetmiş yedi ve yüz doksan beş direnç bölgelerimiz. Özellikle yüz doksan beş geçilmedikçe hareket beklenilemez. Yukarı yönlü hareketler beklenilemez. yüz doksan beş buradaki en önemli e, rakamımız. Hemen indikatörlerimize dönelim. R S I otuz altı bölgesinde stokastik dip, e, tepeden sat vermiş. M A C D de e, baya baya sıfırın altında çok kötü bir e, şekilde e, sat durumunda. Yani sıfırdan e, ne kadar çok uzaklaşırsan e, o kadar e, olumsuz bir hava e, hakim olu-, oluyor. E, indikatörlere bakacak e, olursak bu şekilde yorumlayabiliriz. E M A değerimizin de altında seyrediyor haftalıkta. M A C D sat sinyalini e, zaten vermiş ve bayağı da sıfır noktasından uzaklaşmış. Yine sat durumunda haftalıkta. R S I otuz sekiz aşırı satım bölgesine girmek üzere. Stokastik sat durumunda yine olumsuz bir e, hava var. E, aylıkta da stokastik satta. E M A değerimizin bayağı uzağında. E, M A C D de sat durumunda aylıkta. Dediğimiz gibi negatif bölgede indikatörler iyi durmuyor. Aşağıların önlemini alalım. yüz elli bir nokta yirmi ara destek, yüz kırk yedi nokta, e, düzeltiyorum. yüz elli bir nokta yirmi ara destek. Bura aşağı yönlü kırılırsa yüz kırk yedi, e, yüz kırk yedi aşağı yönlü kırılımında ise yüz kırk bir nokta kırk gibi bizim ana desteğimiz bulunuyor. yüz yetmiş yedi ve yüz doksan beş direnç bölgelerimiz. Özellikle yüz doksan beş bizim en önemli, e, direnç bölgemiz. Bura, e, yukarı yönlü kırılmadıkça, yüz doksan beş yukarı yönlü kırılmadıkça, e, yukarı yükselişler, yukarı yönlü yükselişler, e, konuşulamaz, görülemez. yüz doksan beş bölgesine doğru geldiğinde tekrardan Toaso'yu, e, inceleriz zaten.
Sıradaki hissemiz Sabancı Holding. E, Sabancı Holding e, yetmiş dokuz nokta yetmişten kapanış almış. E, tehlikeli bölgelerde geziyor şu an için Sahol. E, en yakın desteğimiz yetmiş sekiz bölgesi. Bir de ara destek bölgesi var yetmiş altı nokta kırk. Burası da tutmazsa altmış üç nokta elli gibi e, rakamlar görülebilir. Buralar kaçınılmaz, yani görülür. E, indikatörler olumsuz e, duruyor. seksen beş on ve doksan iki gibi e, direnç bölgelerimiz var. E, seksen beş on ve doksan iki bölgesi de bizim tepki hareketi, e, yani gelirse, yaparsa eğer ki tepki hareketi yapabileceği bölgeler diyebiliriz. İndikatörlere geçelim hemen. E M A değerimizin altında seyrediyor e, Sahol günlük periyotta. E, R S I otuz üç aşırı satım bölgesine e, gelmek üzere. E, stokastik sat bölgesinde, M A C D sat durumunda, sıfır bölgesinden bayağı uzaklaşmış, olumsuz bir hava e, hakim. Haftalıkta da M A C D yine sat durumunda, E M A değerimizin bayağı uzağında e, kapanış almış. Şöyle bakalım, R S I kırk bölgesinde, stokastik satta. Aylık periyodu da inceleyelim. Aylıkta da yine stokastik sat durumunda, M A C D sat durumunda, e, R S I elli beş bölgesinde. Dediğimiz gibi negatif e, bölgede olumsuz bir hava hakim. Tehlikeli bölgede geziyor zaten, bunu da en başında söylemiştim. E, şu an için yetmiş sekiz en yakın destek bölgemiz. E, bir de ara destek bölgemiz var yetmiş sekizin altında yetmiş altı kırk gibi. yetmiş altı kırkta tutamaz ise altmış üç elli kaçınılmazdır. Yani buralar görülebilir. altmış üç elli e, görülebilir diyebiliriz. seksen üç elli ve doksan iki bölgesi de bizim tepki hareketi yapabileceği seviyelerimiz diyebiliriz Sahol için. seksen beş on ve doksan iki bölgesi. Yani yük-, e, sağlıklı yükselişler için doksan iki üzerinde e, haftalık kapanış alması gerekiyor diyebiliriz Sahol'da. Sıradaki hissemiz Oyak Çimento. Kapanış yirmi sekiz altmış dörtten gelmiş. Hemen indikatörlere bakalım. R S I, e, şöyle bakalım. R S I nerede? Evet. R S I kırk altı bölgesinde, stokastik sat bölgesinde, M A C D sat durumunda. Haftalık periyoda geçelim. Haftalıkta M A C D al durumunu koruyor. R S I, e, şöyle altmış beş bölgesinde, stokastik sat durumunda. Aylık periyoda geçiyorum. Aylıkta da stokastik yine tepeden sat vermiş. M A C D al durumunu koruyor. R S I ise altmış dokuz. E, yirmi yedi nokta elli üzerinde kaldığı sürece Oyak Çimento'da kötümser değilim.
Yani yirmi yedi elli üzerinde kaldığı sürece iyimserim. E, yirmi yedi elli altında ise haftalık kapanış geldiği sürece yirmi yedi elli altında e, haftalık kapanış geldiği sürece yirmi dört ve yirmi üç yetmiş bölgesi e, bizim aşağıda destek bölgelerimiz diyebiliriz. Yani buraları görebilir. E, yukarıda ise yirmi yedi elli üzerinde oturduğu sürece otuz üç ve otuz beş yirmi hedef bölgelerimiz diyebiliriz. Orta vadede grafik iyi duruyor fakat kısada e, dikkat edelim. Yani kimseyi üzmesin tabii ki de. Aşağıların önlemini alalım her zaman. Geri çekilmesi e, durmuş değil. Yani hala daha devam ediyor geri çekilmesi. Aşağı, aşağıda hala daha gelecek yerleri var. E, her zaman e, aşağıların önlemini alalım diyorum. Şöyle bir saatliğe de bakacağım. Saatlikte de E M A'nın altında e, seyrediyor. Stokastik satta, M A C D satta, R S I'ye bakalım. R S I'da yirmi dokuz aşırı satım bölgesinde zaten. Yani aşağıda gelmek istediği noktalar var. E, düş, düşmesi henüz bitmiş değil. E, yirmi yedi elli üzerinde kaldığı sürece kötümser değilim dediğim gibi. Fakat yirmi yedi elli altında haftalık kapanış geldiği sürece de yirmi dört ve yirmi üç yetmiş bölgesinin de önlemini alalım. Yukarıda da yirmi yedi elli üzerinde kaldığı sürece otuz üç ve otuz beş yirmi e, hedeftir diyebilirim. Sıradaki hissemiz Europower. Kapanış yirmi sekiz elli dörtten gelmiş. Öncelikle Europower'da yirmi dokuz sekseni geçmeli. Geçmeli ki otuz beş nokta yirmiye doğru gidebilsin. Yani yirmi dokuz nokta seksen e, bizim öncelikle geçebileceğimiz, e, geçmesi gereken e, direnç bölgesi. yirmi dokuz seksen yukarı yönlü kırılımında otuz beş nokta yirmi e, görülür. Özellikle otuz beş nokta yirmi üzerindeki haftalık kapanışlar ile asıl yükselişler başlar Europower'da. Aşağıda ise yirmi beş bizim çok çok önemli destek bölgemiz. yirmi beş altında ise yirmi iki nokta seksen her zaman görüle, görülebilecek Fibonacci desteğimizdir. İndikatörler negatif bölgede hala daha Europower'da. Hemen bir inceleyelim. E M A bölgemizin altında seyrediyor. R S I otuz beş aşırı satım bölgesine girmek üzere. Stokastik yine sat bölgesinde. M A C D sat durumunda. Haftalık periyoda geçiyorum. Haftalıkta da yine E M A bölgesine doğru bir hareketlenme yapmış. Fakat e, yani yakın bölgelerine doğru bir ivmelenme yapmış. E, fakat geri çekilmiş. M A C D yine sat durumunda. R S I otuz sekiz bölgesinde. Aylık periyoda geçiyorum. Aylıkta da yine R S I elli bölgesinde, stokastik sat durumunda. Yani dediğimiz gibi yirmi dokuz sekseni geçmeli, otuz beş yirmiye doğru gidebilsin. otuz beş yirmi üzerinde haftalık kapanış ile de, e, sağlıklı yükselişler başlayabilsin. Aşağıda ise yirmi beş çok çok önemli destek bölgemiz. Altında yirmi iki nokta seksen görülebilir her zaman. yirmi beşin altında. E, indikatörler dediğimiz gibi negatif bölgede, olumsuz hava hakim diyorum. Sıradaki hissemiz Coca-Cola. Kapanış elli iki nokta yetmiş beşten gelmiş. Ee, Coca-Cola'da indikatörler, e, negatif bölgede olduğunu gösteriyor ve olumsuz olduğunu gösteriyor tabii ki de. E, henüz, e, pozitif bir bölgeye taşımış değil kendini. kırk yedi yetmiş ve kırk sekiz bandı önemli ve güçlü destek bölgemiz hala daha. E, elli beş yukarıda direnç bölgesi. elli beş yukarı yönlü kırılırsa, geçilirse altmış bir bölgesine doğru taşıyacaktır kendisini. E, fakat asıl yükselişin başlayacağı nokta ise altmış iki üzerindeki haftalık kapanışlar olmalı diyebilirim. Hemen indikatörlere bakıyorum. İndikatörler günlükte kırk altı R S I, e, stokastik sat durumunda, M A C D al durumunda sıfırın altında seyrediyor. Haftalığa geçiyorum. Haftalıkta da E M A bölgemizin altında seyrediyor. M A C D yine sat durumunda, sıfır noktasından uzak. E, stok, e, R S I'de kırk beş bölgesinde. Aylık periyoda geçiyorum. Aylıkta yine, e, E M A bölgemizin altında seyrediyor. Hatta bir iğne atmış, tutunamamış, geri çekilmiş. E, R S I elli altı, stokastik satta, M A C D sat durumunda. Dediğimiz gibi kırk yedi yetmiş ve kırk sekiz bandı önemli ve güçlü bir destek bölgesi. Yukarıda ise elli beş direnç bölgesi. elli beş yukarı yönlü kırılırsa altmış iki bölgesine doğru taşıyacaktır kendisini. Fakat bizi, e, bize, e, yükselişin, yani asıl yükselişin başlayacağı, sağlıklı yükselişin, e, başlayacağı seviye ise, rakam ise altmış iki, e, T L'dir. altmış iki üzerinde haftalık kapanış olmalı ki yukarı, e, daha da yukarılar konuşulsun, gündeme gelsin. Hala daha Coca-Cola'da negatifim ve olumsuzum.